Mantle hücreli lenfomanın en sık görülen belirtisi lenf bezlerinde şişliktir. Bu şişlik boyunda, koltuk altında ya da kasıklarda olabilir. Görülebilen bölgelerde şişliğin olması, birden fazla lenf nodunun birbirine yapışık gibi e, görünmesi, e, bu şişliğin büyüyerek artması lenfoma ve mantle hücreli lenfoma açısından önemli bir bulgudur. Tabi görünmeyen bölgelerde de lenf bezlerinde şişlik olabilir. Bu açıdan da görüntüleme yöntemlerinde tesadüfen karın içinde, toraks dediğimiz, mediasten dediğimiz göğüs boşluğu içinde de lenf nodları fark edilerek buradan da tanı konabilir. Lenf bezlerindeki şişlik dışında özellikle mantle hücreli lenfoma gastrointestinal sistem dediğimiz mide bağırsak bölgesini çok sever. Mide ve bağırsak tutulumuna bağlı belirti ve bulgularla karşımıza gelebilir. Mesela bulantı, kusma gibi, karın ağrısı gibi, ishal gibi ya da kabızlık gibi ya da gastrointestinal sistem kanaması yani mide bağırsak kanamasıyla da karşımıza gelebilir. Lenf sistemi tüm vücudumuzda olduğu ve organları besleyen de bir sistem olduğu için organlardan da köken alabilir. Gastrointestinal sistem dışında akciğer tutulumunun olması öksürük, balgam, nefes darlığı, göğüs ağrısı gibi semptom ve bulgular verebilir. Bir santral sinir sistemi tutulumu olduğunda uyku hali, hafıza güçlükleri, nöbet geçirme durumları, koma hali gibi e, semptom ve bulgular yine karşımıza gelebilir. Organlarla ilgili bu belirti ve bulguları organa göre de tabii ki çeşitlendirebiliriz. Yine lenfomaların önemli semptomları olan B semptomları yani ateş, gece terlemesi, kilo kaybı da mantle hücreli lenfomada karşımıza gelebilir. Eğer kemik iliği tutulumu varsa yani kanser hücreleri kemik iliğine yayılmışsa kan değerlerinin düşmesi nedeniyle kansızlık ve kansızlığa ait halsizlik, yorgunluk, yol yürürken, merdiven çıkarken nefes darlığı, çarpıntı gibi semptom ve bulgular. Beyaz küre dediğimiz ak yuvarlar, lökositler, savaşçı hücrelerimizin düşmesi durumunda enfeksiyonlara yatkınlık ya da zatüre gibi şiddetli enfeksiyonlar. Trombosit adını verdiğimiz pıhtılaşma hücrelerinin düşmesine bağlı da cilt kanamaları başta olmak üzere her türlü kanamada karşımıza çıkabilir. Bu semptomların hiçbiri tek başına lenfoma için spesifik bulgular değildir. Ama en azından herhangi bir lenf bezindeki büyüklük ve bu büyümenin devam etmesi durumunda mutlaka ilgili hekimle görüşmeyi de ihmal etmemeliyiz.